Akşam Kaan Beyleri de söylüyorsun. Bütün hazırlıkları tamamlıyor, tamam? Hadi bakalım.
Ne haber Gizem?
Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş bulduk. Ne yaptın ya? Değişik bir şeyler yapmışsın sanki sen yüzüne böyle. Saç mı, makyaj mı? Ayrı bir güzel göründün gözüme.
Yani her zamanki halim ama tabii. <laughs> Ha, akşam iki grubumuz var, 40'ar kişilik. Açık salona aldım. Üç masam boşta kalıyor ama oraları da doldurmayalım diyorum.
Nasıl istersen.
Oldu. O zaman ben hazırlatıyorum masaları.
Var mı başka bir şey?
Yok.
Gidiyorum ben.
Gidin.
Okey.
Beyler, kuru kuru oluyor mu? Çay kahve falan söyleyeyim. Hı? Ne yapıyorduk? Çalışıyorduk. Arı oluyorduk. Vız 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 tempo. Başları böyle olursa normal tabii. Tuğrul Bey.
Buyurun Gizem Hanım.
Siz buyurun Tuğrul Bey. Çalışmaya buyurun, değil mi? Akşam ne vardı? Burada bir organizasyon vardı. Hadi bakalım. Lakaytlik istemiyorum burada.
Kolay gelsin herkese. Vay brotelloma bak benim be. Yine döktürmüş, yine harikalar yaratmış, neler neler yapmış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gömüyorum ben bunu hemen.
Göm tabii.
Hmm. Müthiş. Çok iyi. Ne bu?
Bu avokado püreli somon. Diğeri de kremalı karides. Onu makarnaya ekleyeceğim.
Ekleyeceksen ben bunu da deniyorum hemen.
E tabii dene. Nasıl?
Çok başarılı. Çok sevdim. Harika.
Güzel.
Yalnız bir şey diyeceğim. Böyle bir tık inceden yani çok değil asla. Muskat mı rendelesen?
Ha.
Yakışır bence çünkü.
Deneyelim.
Aroma verir. Ne bileyim faydalı falan. Hava katar. Hı? Bir de öyle bir deneyelim. Nasıl?
Hmm. Çok daha iyi.
Değil mi? Çalışır.
Kesinlikle çok daha iyi.
Aynen. Şef sensin, asla işine karışmak gibi algılama. Nacizane bence hani güzel olur yani.
Yo yo. İkisini de ekliyorum direkt menüye.
Yoldayım.
Ulan o bugün de harbiden değil mi ya?
Ne o dostum?
Abi şey ya, bir dergiyle benim röportajım vardı, sözüm vardı yani.
Ha.
O işte tamamen aklımdan çıkmış. Yani aramızda kalsın, derginin sahibi hoş bir ablaydı. Ben de öyle kıramadım yani.
En az bir 7 puanı vardı diyorsun yani.
Var 7.2 küsuratı falan da var yani. Burada yaparız dedik çekimi, fotoğrafları falan filan. Uygun bence. Ha?
E süper. Manşet gözümün önüne geldi bile. Ünlü işletmeci, gece hayatının kalbini elinde tutan gözde bekar Özgür Atasoy sonunda hakkında merak edilenleri cevapladı.
Aynen, her şey değil tabii ki. Her şey söylenmez çünkü. Ben bir üstümü değiştireyim. Yağmur falan ıslandım.
Tamam, tamam.
Bu içecekler çok tuttu. Bunları geliştiriyoruz. Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba, Özgür Bey'le görüşecektim.
Kim diyelim?
Yeşim, bir röportajımız vardı.
Peki. Özgür Bey, Yeşim Hanım geldi röportaj için. Buyurun, sizi bekliyor.
Teşekkürler.
Soldan buyurun.
Özgür Bey.
Özgür de lütfen. Hoş geldin eşim.
Hoş bulduk Özgür.
Ne ikram edeyim, ne içersin?
Sade kahve alırım.
Derhal.
Başlayalım mı hemen?
Hazırım. Sorularını terletmezsin umarım.
Birazcık zorlayabilirim.
Hadi bakalım.
Öncelikle bu sektöre girmeye nasıl karar verdin?
Seviyorum gece hayatını. Baktım geceleri eve girmiyorum. Bari işe çevireyim dedim ya.
İyi fikir.
Ben İstanbul'a üniversite için geldim. Okurken bir yandan çalıştım, barmenlik yaptım. Sonrasında çalıştığım mekana ortak oldum. Arkası geldi. Bir yenisini açtım. Derken sektöre girmiş oldum zaten.
Teşekkürler. Okurken çalıştığını söyledim.
Evet, yani aleme yük olmak istemedim. Babam çok çalışkan ve üretken bir iş insanıydı. Bana tek bir şey öğütledi. Sakın durma. Hayat büyük bir yarış. Durursan kaybedersin. Ben de o yüzden hiç durmam. Çalışırım, üretirim. Eğlenirken bile çalışıyorum, öyle düşün.
Peki ya özel hayat? Sakın özel hayata ayıracak vaktim yok deme, inanma.
Demem tabii ki de var.
Kız arkadaşı?
Özel birisi yok.
Peki ya evlilik hakkındaki düşüncen?
Ay. Yani annemle babamın çok mutlu bir evliliği vardı. Ben çok mutlu bir yuvada büyüdüm. Yani saygım sonsuz ama bana şimdilik uzak.
<laughs> Pekala, sorulara ara verip biraz fotoğraf çekelim mi?
Patron sensin. Nasıl yapalım, burası iyi mi?
İyi, şu ortada durabilirsin.
Vakit ayırdığın, sorularıma samimiyetle cevap verdiğin için teşekkür ederim.
Benim için zevkti.
Baskıdan önce görmek ister misin?
Senin mi? Kesinlikle.
Ben gidiyorum.
Okey.
Görüşürüz.
Bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.